Efendim herkese iyi haftalar diliyorum. Cuma günü pazartesi C H P davası ile ilgili sonucu aldıktan sonra değerlendirme yaparız demiştik. Bugün de o değerlendirme günü. Yaklaşık iki üç saat evvel, e, mahkeme erteleme kararı aldı yirmi dört Ekim'e. E, tabii yaşadığımız şeylerin, e, siyasi taraf yüzünden yaşandığı ya da yaşanmadığı konusunda çok fazla tartışma ortamı doğuyor. Birileri, e, süreci siyasete bağlamıyor, birileri tamamen ekonomiye bağlamaya çalışıyor ama, e, bugün anladık ki erteleme kararı sonrası şu an piyasa yüzde dört nokta altmış altı yukarıda. E, full siyasete endeksi gidiyoruz. E, basitçe rahatlatacak bir havadis bile, e, piyasadaki satış ağırlığını tam tersine bir anda çevirebiliyor. Olan bitene bakacak olursak, e, bu dava konusu süreç yirmi dört Ekim'e ertelenmiş oldu ve tedbir, e, kararı da alınmadı. Bu durumda, e, burada daha önce C H P'nin aldığı kararla yirmi dördündeki kurultay yapılacak ama, e, neticede esastan görülen davada yirmi dördünde mutlak butlana dair, e, hala ortada, e, onu ortadan kaldıracak bir durum söz konusu değil. O yüzden de hani bir arsayı aldınız birinden, arsa sorumlu, sonra gittiniz siz birine sattınız, sonra o başka birine sattı. O en son alan artık o arsayı almıştır muhabbeti gibi bir şey burada, e, benim gördüğüm olamıyor. Yani, e, kurultay yapılsa bile davanın devamında butlan kararı çıkarsa yine bir risk var. E, görünen o ki o tarihe bir hafta kala yaklaşana kadarki süreçte biz evet burada on bir bin endeksin üzerine de çıkarız. Çıktığımızı bu hafta görürüz. Ama hala orada Demokles'in kılıcı gibi tepemizde sallanıyor olacak. Ee, tam bir tepki ortamı bu hafta için. Geçen hafta faiz indirimini yaşadık ama fiyatlayamamıştık. Şimdi o geciken fiyatlamaları bu hafta yapıyor oluruz. Yeni zirve yapmaktan uzağız. Çünkü çok belli ki bu süreçte mevcut durumda risk olarak atfedilen şey ortadan kalkmadığı sürece, dava sürecini kastediyorum, Biz ancak ve ancak zirveye yaptığımız zirveye yaklaşabiliriz. Ama Cuma günü ve daha önceki programlarda da aktardım. Türkiye'de borsalarda hep biz kriz fiyatlıyoruz. Bu yeni değil.
Borsamız seksen altıda faaliyete geçtiğinden beri. Kriz fiyatlamak ne demek? Önce kötüyü abartıp acayip satıp fırsat yaratıyoruz ucuza bir şeyleri almaya. Sonra da bir anda bir şeyler için toz pembe oluyoruz. Aslında burada yaptığımız şey şu: bu ülkenin parası neredeyse elli yıldır devalüe oluyor. Devalüasyon ne demek? Paramızın diğer paralar karşısındaki değer kaybı. Burada bir sepet kullanıyoruz. Euro ve dolardan daha ağırlıkla euro ve dolardan oluşan bir sepet. Ve bu sepetin ortalama değerinde hem euroya hem dolara karşı değer yitirdiği için paramız, e, paritede dolar euro paritesine baktığınızda bir taraf diğer tarafa göre değişiyor. Bizde iki taraflı da bu değişimde biz değer yitiriyoruz. O değer yitirme esnasında ne kadar değer yitiriyorsak T L bazında varlık fiyatları da çoğu zaman o denli artıyor. Bu da e, şu anda orta vadeli planda ve ekonomi yönetiminin planında temizlemeye uğraştığımız enflasyonu yaratıyor. Tabii ortamda enflasyon varsa, enflasyonist ortamda fiyatlar artıyorsa bu durumda artan fiyatlarla ekonomi kendini ayarlıyor. Piyasadaki para artıyor, emisyon artıyor. Tabii o para artarken e, bazen kantarın topuzu kaçıyor. E, para arttıkça e, her halükarda talep körüklenebiliyor. E, çünkü insanlar fiyat artışlarına karşı kendilerini korumak istiyorlar. O arada da bu sarmal içinde bir türlü düşmek bilmeyen fiyat artışları ortaya çıkıyor. Enflasyon sarmalı oluşuyor. Şu an içinde bulunduğumuz durum. Dezenflasyonist süreç başladı. Cuma'da konuştuk. Yani enflasyonun artış hızı azaldı ama hala enflasyon var. Bu durumda önümüzdeki yıllar için göreceğimiz şey değişmeyecek. Endeks de kendini ayarlayacak. Bütün bu süreçte bu ayarlama bir süre ve süreç işi. Ee, biz niye iki yıldır gecikiyoruz? E çünkü bir anda alışılmış dışında bir para politikasına geçildi. E, on yıl boyunca bedava para dönemi varken bir anda o para pahalanınca tabii ki artan maliyetleriyle hem şirketlerin karlarını etkiledi, hem borsada kredili iş yapanların işlerini zorlaştırdı. Hem karlar etkilenirken o karların e, değişimi negatif yönde olduğu için bir de enflasyon muhasebesi de devreye girdiği için çalışmadığımız bir şey. E, tabii fiyatlamalar da bu, buna göre değişmiş oldu. İlave fiyatlama gelmedi. E, beğenilir beğenilmez. iki bin yirmide pandemide sekiz yüz olan endeks iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra on bir bin iki yüz zirveyi yaptıktan sonra değişen para politikasıyla iyi bir para aslında birileri için kazanım imkanı yaratmıştı orada. Ondan sonraki süreçte pozisyon alanlar için tam bir işkence oldu. Hala da o işkence devam ediyor.
E, endeksin yukarı gitmesi ben de biliyorum. Bazen e, bana burada soranlar ya da şikayet edenler mevcut durumdan, e, tamam endeks gitti ama işte biz hala benim hisselerim yerinde sayıyor şikayetinde. E, doğru hisse seçmek ya da bulunduğunuz hissede endekse korele para kazanmak her zaman e, iyi ya da doğru sonuçlar vermeyebiliyor. Ve çok da hisse var, altı yüz küsür tane şirket içinde e, böyle kötü dönemlerde cımbızla ayıklamak gibi. İyi dediğimiz hisselerde bile bir şey olmayabiliyor. Misal mi istiyorsunuz? Mavi ile ilgili biz bir rapor çıkardık. Bir tek biz çıkarmadık ki, on beş tane şirket çıkarmış bizden başka. Ee, bizden daha iyi fiyat verenler var ama üç aşağı beş yukarı herkes hedefini aynı yere koymuş. Çünkü herkes aynı matematiği yapıyor. Hiçbir şey olmamış. Bizim raporla pozisyon almış olan bir kardeşimiz şikayet ediyor. E, doğru, e, e, yani raporla aldın hala o fiyata gitmedi. Ama işte bu iki yıldaki bu süreç o fiyatların oluşamamasının en temel sebebini teşkil ediyor. O hedef hala orada devam ediyor. Ama gerçekleşemiyor bir türlü. E, ortam tabii ki e, özellikle son dönemde on dokuz Mart süreci sonrası daha da sertleşti ve hızlandı. Siyasetle şekillendiğinde geçmişte olduğu gibi e, endekste de maalesef gerçek değer kavramı hisseler için oluşamıyor. E, bu düşen faiz ortamında faizin düşmeye devam etmesinin sonuçlarını Cuma izah etmeye çalışmıştım. Özellikle borç şirketlerin borç yükü azalacağı için onlar e, borca ödeyecekleri faizden daha fazla karlarını artırabilir. O da iki bin yirmi altı karlılıklarını etkiler demiştim. Temel sıkıntı ne olur? Belli ki siyasi ortamda siyasi e, gerginlikler seçim yaş-, yaklaştıkça da devam ediyor olacak. Çok belli bu. Daha ona çok var biliyorum. E, ama e, tabii her geçirdiğimiz süre zarfında iyi olmayı beklerken o iyiliğin ölçüsünde yine siyaset koyuyor olacak. E, görüntü o. E, fakat ekonomik gelişmeler açısından bakıldığında şu anda kat edilen yolda e, iyi de şeyler oluyor baktığınız zaman rakamsal olarak. Mesela tekrar faiz dışı fazla vermeye başladık bugünün açıklamaları. E, dengede artık pozitif bir tarafa geçiyoruz. Açık e, bütçe açıklarının e, önümüzdeki dönemde azalacağına işaret edebilir bu. Tabii ki uygulamaların değişmemesine bağlı. E, tüm bunlar e, belki de önümüzdeki dönem için ekonomi içinde hani umut edilecek e, adımları da işaret ediyor. Ama dediğim gibi maalesef hani realiteyi fiyatlamaktan çok neredeyse on beş gündür görüldüğü üzere hep siyaset e, fiyatlıyor konumdayız.
yirmi dördüne kadar, hani yine tekrar etmek gerekirse, davaya bir hafta kalana kadarki süreçte biz burada tepki vermeye devam edeceğiz bence. Orada o arada on bir iki yüz on bir dört yüz aralığında bir endeks teknik olarak çok mümkün. Ama endeks yükselirken tabii her hisse aynı parayı kazandırmayacak. Yani ya da aynı ölçüde yükselmeyecek. Bazıları daha fazla gidebilir, bazıları, e, o seviyede gitmeyebilir dahi. E, bu bizimki gibi, e, ya da bütün borsalarda endeksin yapısının, e, bizim yapıya neredeyse eşdeğer olduğu gelişmiş ülkelerde dahil pek çok borsa var. Bütün borsalarda, e, böyle. Bizimki gibi bir yapıda endeks yükselirken her şeyin buraya iştirak etmesi söz konusu olamayabilir. Belki en büyük sıkıntı yine o olacak. E, işin borsa tarafı böyle. E, özellikle, e, bugünkü karardan sonra aslında bono piyasası da bundan etkilendi. Gösterge tahvilde kırkın altına geldik. Yani şu an bakıyorum otuz dokuz doksan beş gösterge bono. Ee, orada da bir rahatlama oldu bu karar sonrası. Çünkü geçen hafta faiz düşerken o etkiyi görmemiştik. Şimdi o etkiyi yaşıyoruz. Diğer taraftan, e, bakıldığında ons altın hala üç bin altı yüz kırk dolarda güçlü duruyor. Çünkü ons altın bu konuştuklarımız biz, bizimle ilgili olan şeylerden çok dünyadaki gidişatla alakalı, e, hareket ediyor. Orada da Amerika'da biliyorsunuz faiz kararı gelecek. Faiz indirim süreci bekleniyor. elli baz puan mı olur, yirmi beş baz puan mı olur? Bu konuşuluyor. Muhtemelen yirmi beş gelecek. O karar geldikten sonra, e, elinde altın taşıyanlar için onsun realizasyonu riski var. Ama, e, orada Fed'in açıklamalarında ilaveten aynen beklendiği gibi iki ya da üç tane daha faiz indirimi yıl sonuna kadar sıkıştırmak gibi bir sonuç çıkarsa bu durumda, e, onsa da mevcut değer, e, evet yüzde baktığınız zaman ikilik, üçlük bir bantta korunuyor olabilir. Altında hala, e, benim şahsi hedefim dört bin dolar. E, üzeri o gerçekleştikten sonra olur olmaz konuşulur. Şu anda, e, hedefini daha yukarılara çeken pek çok da uzman ve analist var. Ama tabii unutmamak gerekiyor. İyi bir gelişmede de en az yüzde beşlik realizasyonları görmek de mümkün olur. Bu her şeyin sonu demek değil. O realizasyonlar sonrası yine ana trende altın dönebilir. Ee, diğer taraftan bakıldığı zaman, e, özellikle Türk lirası tarafındaki getirilere bakıldığı zaman önümüzdeki dönemde faizin düşüşüyle birlikte Türk lirası getirisi de düşecek ama enflasyon da vaat edildiği üzere dezenflasyon süreçte düşeceği için, e, yılın sonuna kadarki süreçte reel getirisi sö-, söz konusu olacaktır liranın. Asıl sıkıntı iki bin yirmi altı ile beraber olabilir eğer bütün gerçekleşmeler pozitif olursa Türk lirası için. Kur, e, Evet, merkezin e, buradaki e, gayretleriyle diyelim e, bir şekilde yavaş bir şekilde değerleniyor. <clears throat> Burada belli ki ölçü gözetiyor merkez. Bir taraftan kur e, yukarı alınırken ya da sepeti yukarı alırken e, getiriyi de belli bir noktada tutma gayreti içinde sapmaya izin vermeden ama liramız da belli ölçekte de değer yitirmeye devam ediyor. E, bu hafta tepki haftası olacaktır. E, on bir bin iki yüz on bir bin dört yüz endeks aralığında bir yer görülebilir demiştim. E, Cuma'ya kadar ki süreci takip ediyor olacağız. Cuma günü yine e, haftayı değerlendiren yayınımızda ölmez de sağ kalırsak beraber olacağız. Herkese iyi bir hafta diliyorum. İnşallah iyi havadisler alacağımız, iyi gelişmeler gördüğümüz bir hafta olur.